Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir teraryum yapmak istiyorum. Bunun için istediğiniz şekil veya boyda bu şekilde bir fanus almanızı istiyorum. Ben bu şekli veya e, en büyük boyu tercih ettim. Bir veya iki tane e, kaktüs seçebilirsiniz. E, ben bir tane kullanacağım bugün size. Bunun için öncelikle altına bu şekilde taşlarınızı yerleştireceksiniz. Böylelikle kaktüsün ve toprağın hava almasını sağlayacaksınız. Çiçek toprağınızı bu şekilde içine yerleştirdikten sonra kaktüsümüzü ekeceğiz. Yapacağınız teraryumu evinizin en güzel yerine koyabilirsiniz. İstediğiniz süslemeleri yaptıktan sonra veya istediğiniz kişilere, sevdiklerinize hediye olarak da verebilirsiniz. Toprağınızı yerleştirdikten sonra sevgili arkadaşım Hüseyin'den çarpmış olduğum sevgili kaktüsünü
A- Ablamın hediyesi maalesef. Zorla aldılar.
çünkü arkadaş destek olmak için var. Ben de bunu çeyizime kaldıracağım için Hüseyin'in <laughs> harika bir kaktüsü olarak, bir e, hatıra olarak saklayacağım onu. Şey nerede?
Valla bir kaktüs veririz, Ali'den üç kaktüs alırız yenge. Sıkıntı değil.
Aynen. Yosun. Arkadaşlar bu şekilde yosunlar aldım ben. Yeşil durması ve daha hoş durması için. Bunu elinizde istediğiniz şekilde parçalayıp teraryumunuzun şekline göre içine yerleştirebilirsiniz. Kaktüsünüzü engellemeyecek şekilde içini bu şekilde şeyle dolduruyoruz.
Bu şekilde yosunlarımızı da yerleştirdikten sonra sadece süslemesi kalacak arkadaşlar. Bu da yine sizin isteğinize göre istediğiniz, e, süsleme aletleri, oyuncak, küçük oyuncaklar da kullanabilirsiniz. Şekilde yapabilirsiniz. Ben böyle bir bebek kullanacağım. Renkli taşlarım var. Siz yine istediğiniz renk taşları kullanabilirsiniz. Ben kırmızıyı çok sevdiğim için kırmızı taşlar çok hoşuma gitti. Onları aldım. Bu şekilde etrafına dizebilirsiniz. Arkadan da güzel, hoş görünmesi için rengarenk taşların görünmesini sağlayabilirsiniz. Kahverengi taşlarla yol yapabilirim. Siz içini süslemek için, e, renkli kumlar falan kullanabilirsiniz. Mesela mavi kum kullanıp deniz şeklinde falan şekil verebilirsiniz. Küçük minyatür evler var, onlardan kullanabilirsiniz. Evde böyle saçma sapan sapan gibi bir şey <laughs> buldum ben.
Annem gül önceden onunla süpürge falan bağlarlardı yenge.
Valla ne işe yaradığını bilmiyorum. Sadece hatırladım. Sanırım bununla bir hediye gelmişti. Hediyenin ağzına böyle şey yapmışlardı diye hatırlıyorum. Ben de böyle bunu burasına dolayıp bir kuş kondurmak istedim. Kuşumuz da böyle plastik tüylü müylü pembiş bir şey. Bu şekilde teraryumumuz hazır arkadaşlar. Güle güle kullanın isterim. Sevdiklerinize hediye verin. Bu ve bunun gibi videolarımızın devamı için beğenip abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.